Bu ekonomide ben gençlerin çok zarar gördüğünü düşünüyorum. Mesela ben biraz önce bir iş başvurusunda bulundum. İşe alındım ama mesela asgari ücretle ben eğer tek yaşıyor olsaydım o fiyatla geçinmem asla imkânsızdı yani. Hani, ben hiç iyi şeyler düşünmüyorum bu konu hakkında. Cumhurbaşkanı adayları kim aday olursa olsun ben düşünüyorum gene Recep Tayyip Erdoğan kazanacak yani. Seçimden sonra ya, Kılıçdaroğlu özellikle çok şey vaat ediyor ülkeye. Muharrem İnce pek vaat ettiği bir şey göremiyorum ben ortalıkta. Bir Recep Tayyip şey demiş galiba, ben bir internette görmüştüm. Bu ülkeyi benden başkası yönetemez diye o çok büyük bir tepki almıştı. Ya, ben düşünmüyorum yani ondan başkasının yönetemeyeceğini. Bence herkes bu ülkeyi çok güzel bir şekilde yönetebilir ama şu an benim bir yönelimim olmadığı için yani bilemiyorum ama büyük ihtimal tekrardan Recep kazanacak yani.
Bugün için ülke ekonomisi batmıştır. Ben emekli memurum kızım. Tamam mı? Ben emekli memurum. Geçim çok zor. İşte zam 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 yani ne bileyim. İnşallah şu seçim var ya. İnşallah bu seçimde memleket için hayırlısı kimse o gelsin. Yani ekonomi çok önemli. Değil mi? Her şey parayla. Parasız hiçbir şey olmuyor. Ben 71 yaşındayım, tamam mı? Bundan sonra her şeye katlanabilirim ama bir yere kadar yani. Allah gençlerimizin, sizlerin, torunların, herkesin yüzüne baksın. Memleketimiz iyi olsun. Memleketimiz iyi olmadıktan sonra hiçbirimiz iyi olmayız. Her şey para oldu şimdi. Din iman hepsi para. Yani ben öyle inanmıyorum. Öyle herkes kendi namına göre. Ben kendi aklıma göre konuştum kızım. Ekonomi çok önemli. Ekonominin, memleketin ekonomisinin düzelmesi lazım yani. Tek zam olmasın. Bizim maaşımıza da zam olmasın. Zaten bir emekliye para vermiyorlar. Ben asgari ücretin altında emekli maaşı alıyorum kızım. Emekli ölsün diye bakıyorlar yani. Sanki biz hiç vergi ödememişiz. Prim kesilmemiş maaşımızdan. Ekonomi çok önemli. Gençlerimiz önemli. Torunlar önemli. Herkes önemli. Parasız hiçbir şey olmuyor. Özür dilerim sizden. Uzattıysam lafımı. Siz benim belki torunumsunuz yani. 71 yaşındayım ben.
Asgari ücretin altında maaş alıyor. Emekli ölsün diye bakıyorlar. Başka bir şey yok. Herkes hakkını alsın. Hepimizin üstünde birikim var. Hepimiz konuşmamız lazım ama herkes birbirinden korkuyor. Kimse konuşmak istemiyor. Böyle mi olur? Böyle mi olur? Herkes birbirinden korkuyor. Komşuluk öldü, insanlık öldü. Vicdan yok, merhamet yok, bir şey. Bu ne ya? Böyle mi olur güzelim memleketimiz? Herkes evine kapanmış, ağzını açmış, televizyona bakıyor. Ne var televizyonda? Hep dedikodu.
Ülke ekonomisinin hiç iyi olduğunu düşünmüyorum. Çok sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz. Özellikle dolar euro kurunun daha da artacağından korkuyoruz. Seçim sonrasında kim kazanırsa kazansın doların 30 lirayı göreceğini düşünüyorum. O yüzden çok sıkıntılı zamanlar bizi bekliyor gibi düşünüyorum. Onun da yanlış olduğunu düşünüyorum. Keşke aday olmasaydı. Daha benimseyici bir aday olabilirdi. Bakalım ama kazanacağını da düşünmüyorum şu an ben. İnanıyorum da destekliyorum da. Bu gidişle büyük ihtimalle barajı geçer. En son Babala TV fragmanında biraz kötü gözükmüştü ama programın tamamını izledim. Gayet hoş konuşmuş. Büyük ihtimalle geçer. Seçimden daha sonrasında umudum yok. İmkanım olsa Türkiye'yi de terk eder giderim ama işte öyle bir imkanımız yok. Vatanımız, milletimiz. Allah sonumuzun hakkımızdan hayırlısını getirsin diyoruz.
Ya ekonomi olarak şu an şöyle gözlüyoruz. Hani durum olarak biraz daha iyiye gidiyoruz ama maddi manevi ortamda siyasetten dolayı çok kötüye gidiyoruz. Kimse farkında bile değil.
Ya ekonomi şu an evet ekonomik sıkıntılar yaşıyoruz. Seçimden sonra şu an baskılanıyor da seçimden sonra daha çok kriz gibi bir şey patlak çıkacak. İnşallah hayırlı olur. Ama sanmıyorum. Bu bir Allah'ın bizim üzerimize verdiği bir sıkıntı yani. Bu şeyi savunmaz yani. İktidarın yanlışlarını ayrı ama Allah'ın bu topluma verdiği şey ayrı. Onların eliyle veriyor diyelim. Ben öyle düşünüyorum. Ya Hüdapar'dan önce MHP ile AK Parti'nin zaten birleşmesi biz çok şaşırmıştık. İşte CHP ile <laughs> Saadet Partisi'nin birleşmesi bu da daha sıkıntı. Hüdapar'la AK Parti'nin birleşmesi daha sıkıntı. Yani demek oluyor ki bu ülkede siyasette herkes birleşebilir yani. Yarın HDP ile MHP birleşirse şaşırmam yani ben hiç. Birleşebilir. Belki de birleşmişlerdir hatta bile. Ben şu an seçimden sonraya dair hiçbir umudum yok. Gerçekten şu an yani kazanılsa da kaybedilse de seçim Erdoğan tarafından bence bitik ülke yani. Bir harabe hangisi tutarsa ellerinde patlayacak gibi duruyor. İnşallah yani sadece ekonomik krizle kalırız da bu terördür, ondan sonra iç savaştır. Onlar çıkmaz yani. Ben umudumuz o yani. O da olabilir. Yani inşallah çıkmaz diyoruz.
Ve halk bir defa HDP'ye karşı, teröre de karşı ama CHP'nin iktidara geldiği zaman, CHP'de HDP'ye fazla yüz verdiği zaman o zaman ortalıkta bir karışma olur. Yani millet bunu bekliyor. Sandıklarda bile ne yani ben mesela sandık görevlisiyim ama karışıklıklar bekleniyor.
Ekonomi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ekonomi batık bitik. Bir gün Kılıçdaroğlu da gelse bir enkaz alıyor. O enkazı kaldırmak mümkün değil. Mümkün değil. Ha Erdoğan emekliye 2000 lira zam verdi. Niye açıklamadı bunu? Kardeşim ben senin EYT'liye 3600 maaş bağlayana birden 5,5 yaptı, birden 7,5 yaptı. Kardeşim sana 2 sene zam yapmayacağım diye niye açıklamıyor? Emekli yarın bir gün şeyde zam bekleyecek. Temmuz ayında. O bir oyun. O oyun. Oyun o. İnşallah.
Bu ekonomik sıkıntıların temelinde şey de yatıyor. Adaletsizlik. Şimdi bir devleti ayakta tutan temellerinden bir tanesi adalettir. Adalet olmadığı zaman bir de bir adalet, iki de liyakat sahibi yöneticiler. Eğer bir ülkede liyakat sahibi insanlar yer almıyorsa ve adalet yoksa o ülke batıktır yani. Ekonomi iyi olsa da batıktır. Farklı yerlerden batıktır yani. Mesela ahlak batıktır yani. Mesela adaletin olmadığını nereden biliyoruz? İşte tutuklu bir sürü insan var. Mesela KHK'lılarla hapse atılanlar. Ondan sonra mesela bizim hocamız Alparslan Kuytul Hoca Efendi. Ondan sonra diğer tutukluklar. Bunlar mesela adaletin olmadığını gösteriyor. Kendi kendine direkt batırıyor. Yani bu da hatta kime sorarsanız burada adalete güveniyor musunuz? Ya da mesela sizi bir hakim yargılasa ne kadar güvenirsiniz derseniz herkes sıfırdır yani. Biz ülke olarak adalette ve liyakat sahibi insanlar yönetilmemesine tarafına battık yani. Bu taraftan zaten battık. Ekonomi iyi olsa da bu düzelmez yani. Bunlar düzelmedikçe diğer hiçbir şey düzelmez.
Yerinde izini gördüm. Yetişen nesilden atayı sordum. İstiklal Marşı'nda selama durdum. Dünyaya açılan kapı senindir atam.
Ekonomi şu anda gayet normal ama biraz hayat pahalılığı var. O da enflasyondan kaynaklanıyor sanıyorum. Bu Türkiye'nin bir sorunu değil, dünyanın bir sorunu. Ama umarız seçimlerden sonra biraz yavaşlama yapar. Öyle ümit ediyoruz. Gayet normal yorumluyorum. Hüdapar da normal bir parti, HDP gibi veya bir Demokrat Parti gibi veya İyi Parti gibi.
Yasal değilse bunları devletin kapatması lazım. Eğer yasal değilse. Ama yasal, gördüğüm kadarıyla yasal olarak faaliyetlerine devam ediyorlar. O zaman bence bir sakınca yok. Olabilir, gayet normal. Kemal Kılıçdaroğlu da bir Cumhurbaşkanı adayı. Kendine başarılar dileriz. Yani pek de seçimin nasıl geçeceğini tabi bilmiyoruz ama her iki adaya da başarılar diliyoruz. 4 aday var zaten. 4 adaya da başarılar dileriz. Ata İttifakı'nı sanmıyorum meclise gireceğini. Doğu tarafından değil Türkiye'nin, batı tarafından biraz daha oy alacağını düşünüyorum. Muharrem İnce'ye bir şans verilmesinden yanayım.
Berbat. Berbat. Emekli olduğumuz için berbat diyorum ama Türkiye'nin durumu zaten berbat. Türkiye için büyük bir şans olduğunu düşünüyorum.
Peki Muharrem İnce barajı geçebilecek mi?
O çok büyük ihanet yapıyor. O önce Cumhurbaşkanlığında CHP'nin şeyini arkasına almıştı, gücünü. Bugün o gücü kaybetti, başına kaldı. Ona oy verenler hepsi geri dönecekler. Çünkü bu Türkiye için büyük bir savaş. Ya ileri ya geri gideceğiz. Ya ileri ya geri. O zaman ne olacak? Bence Muharrem tek başına kalacak. Belki az. Berbat <laughs> diyorum yine. Yani Türkiye için çok büyük bir kayıp olur girerse. Binlerce insanımızı öldürdüler. Onları siyasileştirmeleri çok çirkin. Biz artık Arapların etkisinden kurtulalım. Çağdaş medeniyetlere uyalım istiyoruz.
Vatan dara düştüğünde bir Kemal'dir kurtaracak. Doğru yoldan şaştığında bir Kemal'dir kurtaracak. Anayasa babayasa, Türk milleti çekme tasa. Çok uzun da teşekkür ederim.
Hala ekonomi gidişatı durumu göz önünde. Her şey pahalı, başını almış gidiyor. Fiyatlar bitmiş yani. Türkiye'nin ekonomisi bitmiş yani. Yeni Cumhurbaşkanı çıkmış, ben yeni düzelteceğim, düzelteceğim. 20 sene düzeltemedi, batırdı. Şimdi ne, bundan sonra ne düzeltecek? AK Parti'nin sağı solu belli değil ki. Söylediği belli değil yani. %90'ı hep yanlış hareketler da söylüyor. %10'u doğrudur. %90'ı yanlıştır AK Parti'nin. AK Parti'nin neyine güveneceğiz yani? Güvenecek kişisi yok ki. Hep yalan söylüyor. Hep milleti kandırmacadır. Petrol buluyor, petrol zam geliyor. Ne bulursa zam geliyor. Hepsinde yani sağlıklı bir şey yok yani AK Parti. Bitmiştir yani. Valla Kılıçdaroğlu olmasa hangi kim olursa olsa gelse yine bundan iyi olur. Düzeltir biraz.
Düzelir yani. Seçimden sonra biraz ekonomi gidişatı biraz düzelir yani. Biraz zor Muharrem İnce ya. Muharrem İnce'de ne diğeri de vardı. Onlar biraz zor geçer mi? Geçemezler. Onlar gündemi değiştiriyorlar. Gündemde iki parti vardı. Her ikisinde birisidir. Yani Muharrem İnce şu bu yok. Biraz zor. Atfa İttifak kimlerde var? O biraz zor ya. Zor yani. Onlar ikisi de zordur. Muharrem İnce ikisi de, Sinan Doğan'la ikisi de zordur yani. İkisi bir şey yapamaz. Ama gündemi değiştiriyorlar. Gündemde başka bir şey yok yani. Hani kendilerini evet almışlar, belli bir seviyeye gelmişler. Ama arkasında kimse yok yani. %5, %1, %2 var yok mu yani? O da zor bulur. Hele bundan sonra.
Ekonominin hakkında çok kötü şeyler düşünüyorum. Ekonomi çok kötü. Yani üretim yok. Herhangi bir dışa bağımlıyız. Herhangi bir üretimimiz yok. Bir de çok fazla mülteci, sığınmacı var. Bu insanlara biz yıllarca bir sürü para harcıyoruz. Milyarlarca dolara para harcıyoruz. İş istihdamı yok. Yani işverenlerimiz daha çok Suriyelileri falan tercih ediyor, Afganları. Çünkü sigortası yok, hiçbir şey yok. Akar yok, kakar yok, vergisi yok. Ondan dolayı hem işsizlik çok fazla. Yani ekonominin de böyle bu iktidara değişeceğini düşünmüyorum. Bence yanlış yaptı çünkü kazanabilecek garanti adaylar varken kendisini öne sürdü. Ben olsam yani Mansur Yavaş veya İmamoğlu'nu desteklerdim yani ama gene de kazanacağını düşünüyorum ilk turdan. İlk turdan kazanır. Son seçimde 20 gün kaldı. Belli, ne olacağı belli olmaz yani siyaset meydanı. Ama şöyle düşünüyorum. Eğer Kılıçdaroğlu gene seccadeye basma gibi birkaç hareket daha yaparsa bence Muharrem İnce hani %5'i geçebilir ama çok da %5'i geçecekmiş gibi gelmiyor bana. Yani %4, %7, yani %7 geçecekmiş gibi gelmiyor. Ya belli de olmaz aslında ama ya tahminim %5, %3 arası. Yani öyle bir şey olur gibi geliyor. Ata İttifakı'na ben şahsen kendim oy vereceğim. Ondan dolayı da meclise girebileceklerini, ya meclise girmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu ülkenin gündemini onlar belirledi biraz. Yani Suriyeli konusuyla, mülteci problemiyle. Bence kesinlikle mecliste olmaları gerekiyor. Ve Türk milliyetçilerinin, yani milliyetçilerin de bir söz sahibi olması gerekiyor. MHP'nin iyi Türk milliyetçiliğini nasıl desem gösterdiğini, yani Türk milliyetçi olduklarını düşünmüyorum artık. Ondan dolayı Zafer Partisi, Ata İttifakı'nın olması iyi olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Saçmalıktan başka bir şey değil. AK Parti kazanacağı kesinleşti artık herhalde. Yani kaybettiğini kabullendiler. Ondan dolayı Hizbullah'la bile yan yanalar. Bu adamlar terörist. Başka bir açıklaması yok. Hizbullah bunlar. Terörist yani. Hiç elle tutulur yanı yok. Bu heriflerin hepsinin hapis olması lazım. Yani yargılanmaları lazım açık ve net.
Ekonomi hakkında ekonomi var mı sizce? Ekonomi sıfır. Daha ne söyleyebiliriz ki? Ben öyle düşünüyorum ama çoğu da memnun hayatından. Ve ben de ona bir anlam veremiyorum yani. Ben emekliyim. Evim de kira değil ama ben zorlanıyorum.
Şartları daha kötü olanlar memnun. O memnuniyeti anlayamıyorum işte. Bir anlayabilsem. İsabetli bir karar bence. 20 yılda hiçbir şey yapılmamış ülkeye. Hani vatandaş korkuyor ya. Kötünün iyisi gelirse daha kötü olur. Zaten kötü. 20 yıldır zaten kötü. Gelen de hemen düzeltemez ki zaten. Denemek lazım. Belediye seçim için de aynısını söylüyorlardı. Şanssızlığı pandemi oldu. Buna rağmen yine de çok güzel şeyler yaptı. Ama yapılanlar inkar ediliyor. Çünkü her şeyi kendilerine mal etmek istiyorlar. Vallahi onun için yorum yapamam. Yani ben Muharrem İnce'yi desteklemediğim için.
Atay
Ortalığı karıştırıyor. Düne kadar atamdı, babamdı, her şeyimi ona borçluyum diyordu ama şimdi maalesef öyle olmadı. Onun için Muharrem İnce'yi sormayın bana. Yok. Ben uygun bulmuyorum. Yani uygun değil.
Onlara göre, baştakilere göre her şey toz pembe. 20 liralık peynir 400 lira olmuş. Nasıl alıp da yiyeceğim? Ekonomi neresinin düzgün? Ona bir karar veremem. Türkiye ben bir tek kişi değildir. Zaten bu kazanmıştı. Kendiliğinden kaybetti. Mühürsüz oylar ne yaptı? Kabullendiler. Aynen öyle.
Ne konuda? Hangi konuda?
Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ben onu hiç beğenmiyorum. Onun adaylığından hiç haz etmiyorum. İki kere ikiyi bilmiyor yani.
Ben de aynı katılıyorum ablama.
Çünkü adam iki lafı bir...
Zaten iki lafı bir araya getiremiyor. Cumhurbaşkanı nasıl olacak? Ben ona şaşıyorum zaten.
Aynen. Başka birisi olsaydı hani ben onu desteklemiyorum. Desteklesem de adam hani destekleyeyim de iki kere ikiyi konuş bilmiyor yani. Nasıl destekleyek? Türkiye'deki olan adam işini bilecek.
Adam yurt dışına gidecek.
Recep Tayyip Erdoğan. Destekleyen var, desteklemeyen var. Ben Recep Tayyip Erdoğancıyım. Böyle sonuna kadar, ölümüne kadar. Ama adamın yaptığı şeylere nankörlük etmeyelim. Adamın yaptığı şeyleri bir saate, bir dakikaya, 10 saate, 10 güne değil de 20 senede yaptığını biz 20 saatte size özetleyemem bile yani. O kadar adam kaliteli çalıştı. Ha verilir verilmez, sevilir sevilmez ama adamın yaptıklarına da nankörlük edilmez. Adam reis, adam kaliteli. Onu çok seviyorum. Kılıçdaroğlu hiçbir şey yapamaz. Yani almış PKK'ya arkasına, yok şeyi neydi adamın adı? Şu hapiste yatan Demirtaş gene neyse de o bir büyük gavurun adı neydi?
Demirtaş. Demirtaş.
Yater yahu hapiste.
Abdullah Öcalan ha. Bak bir sürü askerimizin katili. Benim yeğenim nerede sınırda Irak zatta benim yeğenim asker. Yavrum diyor ki teyze diyor şu an pusuda uyumuşlar diye. Emir gitmiş, kimse hareket etmiyor. Bizi diye şöyle deliklerden gözetliyorlar diye. Benim yeğenim orada keskin nişancı. Orada çocuklarımız hep şey altında. Ya bu PKK'ya destek vermek ne demek ya? Ne demek?
Benim de kaynım şehit oldu. Benim de kaynım şehit oldu.
Bizim çocuklarımız orada şehit oluyor. Bunlar PKK'ya destek veriyor. Ya PKK'ya alın da ezin şurada ya. Verseler var ya didaram öldürürüm o PKK'ya destek verenleri falan. O kadar sinirliyim. Orada benim çocuğum tek kurşunla bile Allah göstermesin. Dün diyor ki teyze dört parmak kaldı ya ölerdim ben diye.
AK Parti'nin Hüdapar'la ittifak olmasını nasıl yorumluyorsunuz?
Onu da sevmiyorum. Hüda'yı sevmiyorum. AK Partiliyim, Hüda'yı da sevmiyorum. Ben onu da tanımıyorum. Hani niye kattılar onu da bilmiyorum. Reisi iyisini bilir. Onlara da bilmiyorum yani niye kattı onu da bilmiyorum ben. Reisi iyisini bilir. O adam kaliteli adam. O işinin en iyisini yapan adam. Allah ona sağlıklı uzun ömürler versin.
Berbat, yani berbat bir durumda. Direkt yani bu kadar. Berbat bir durumdayız. Ya umarım Türkiye'ye iyi gelir. Yani umarım iyi olur. İyi olduğunu düşünüyorum. Yani umarım kazanır diyeyim. Yani çok takip etmiyorum siyaseti ama bence geçebilir yani. Gençlere hitap ediyor. Bu dönemdeki gençlere.
Yani ekonomi olduğunu bile düşünmüyorum açıkçası. Yani siz düşünün, şu çay beleş diye şu yaprak dönerden aldım. Reklam olmasın ama şuraya gittim oradan aldım. Seçimden sonra açık konuşayım. Seçimden sonra hani benim bir umudum yok seçimden. Umarım değişir, düzen değişir ama ben gene başımızdakinin kazanacağını düşünüyorum açık konuşayım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı hakkında bence doğru olduğunu düşünüyorum Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması hakkında. Yani şimdi Muharrem İnce falan çıktı ama ben hani öyle şimdi görüyorsun sokaklarda gençlerin çoğu Muharrem İnce'ci şeyci falan. Ama ben yani oyun bölüneceğini düşünüyorum. Geçeceğini hiç düşünmüyorum. Yani %5 oy anca alır almaz diye düşünüyorum ben. Ata İttifakı meclise girer mi?
Gider ya. Az bir %1-2'sini yani bir %1-2 oluşturabilir bence.
Girer.
Yani öyle bir ihtimal var.
Siz ekonomiden memnun musunuz?
Değilim.
Yani buradaki gençlerin zaten çoğuna baktığınız zaman hiçbiri ekonomiden memnun değil yani. Bu durumun değişmesi lazım. İnsanlar sokaklarda açlıktan ölüyor. Yani insanlar ceplerine yani geçinemiyor insanlar. Yiyecek bir şey de bulamıyorum. İçeri girmek istemiyorum açık konuşayım. Daha yeni 18'ime girdim zaten. Şimdi burada ilk oyum. İlk oyum. Yani benim babam solcu.
80 darbesini falan da görmüş. İki kez vurulmuş. Ona rağmen diyor ki ben bu kadar <laughs> bir şey görmedim diyor. Yönetim görmedim diyor. Yani Ulucanlar'da yatmış, şeyde yatmış ama bu kadar kötüsünün daha hiç karşılaşmadım diyor. Yani o kadar kötü durumdayız. Çok da bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi <laughs> bizi içeri alırlar.